Yani kişinin miracı oluyor. Ee, miraç, efendim.
Bir şey soracağım da abi. Şimdi ben kendi alemde ya- yaşadığım şey çok şeytan şey yapıyor da. Ee, hani bu e, Mevlana zamanında olması gerekiyor abi. Hani bir şeytan bir talebesine diyor ya, sen on beş yıldır Allah Allah dedin, o sana bir defa kulum demedi. Hani insanın kalbine acaba böyle hani istikamette miyim, doğru muyum? Hani böyle bir keşif keramet değil de böyle bir böyle bir şey ağırlık oluyor insanda üzerinde.
Alamet isterim. Tamam. O nedir biliyor musun? Şimdi dettirmese diyemezsin. Onaylayamaz, onaylamasa onaylayamazsın. Yaptırmasa yapamazdın. Sen şimdi vaktine namaz kılıyor musun? Veya gayret. Namazını kılıyor musun? Haramlardan uzak duruyor musun?
Benim
Dinde, dinde en büyük alamet budur. Daha ne alamet istiyorsun? Allah beni seviyor. Ee, dinimiz söylemiş Allah kimi seveceğini. Artık kimsenin kanaatına bırakmamış. Sana da zan bırakmamış. Allah nasıl sever? Allah'ın sevdiğini yaparsak Allah bizi sever. Nereden söyledim bunu? İn kuntum tuhibbun Allah'e fettebi'uni yuhibbukumullah. Doğru mu okudum?
doğru abi.
on birinci lema mıydı?
Onuncu not abi. Şey, nükte, onuncu nükte.
onuncu nokta.
Onuncu nükte yani.
onuncu nükte değil mi?
onuncu nükte. Ha.
Evet abi.
Birinci lema onuncu nükte.
onuncu nükte. on birinci lemanın onuncu nüktesi.
onuncu nükte.
Allah bir kulunu, yani ben, Allah beni seviyor. Odur. Allah bir kulunu severse ne yapar? Allah'ı seveceğiz. İddia ediyoruz daha. Belli değil benim Allah'ı sevdiğim, samimi sevip sevmediğim belli değil. Allah realite gösteriyor. Yani tutunacak bir delil bize çıkartıyor. Diyor ki sen imanını sorgula. Sen Allah'ı seviyor musun? Ya Rabbi ben seni seviyorum ama hakikaten benim senin sevdiğimi, ben seni seviyorum. Sen bunu onayladın mı, onaylamadın mı? Değil mi derdimiz o?
Evet abi.
Allah benim sevgimi onaylıyor. Allah benim namazımı onaylıyor. Allah benim orucumu onaylıyor mu? Görmek mi istiyorsun? Evet, onu soruyorsun.
Evet abi.
Hah, ben de onu soruyorum. Bunun delili şu.
O Kastamonu'da var abi. Bu İrfan abinin sorusuna cevap ya.
Neyi?
Bu manevi hizmetlerimin karşılığını göremiyorum.
Oku. O yüz otuz üç mü?
otuz dört abi.
otuz dört öteki sayfa.
Onun devamı yani.
Evet. Yani onun devamı ama burada ben realiteden şey yapayım. Onun devamı yüz otuz üç değil mi?
Evet abi.
Bak şimdi. Ben bunu hemen şey yapayım çünkü çok kişinin sorusu bu. Ben malum bildiğiniz yerde ben çabuk okuyacağım.
Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni yuhbibkumullah. Ayetinde icazlı bir icaz vardır. Az sözle çok şey anlatıyor. Çünkü çok cümleler bu üç cümlenin içinde derc edilmiştir. Şöyle ki şu ayet diyor ki Allah'a Celle Celaluhu imanınız varsa, var mı? İddia ediyoruz var. Var. Şüphe edilmez bediyattan. Bediyattan şüphe eden Gazali'ye göre tımarhaneye gitmesi lazım. Bediyattan şüphe ediliyorsa artık edilmeyecek hiçbir şey yoktur. Tamam mı? Varsa Allah'ı seveceksiniz. Ya Rabbi ben seni seviyorum. Sen onaylıyor musun bakayım? Diye ben merak ediyorum. Madem Allah'ı seversiniz, tamam. Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ne vakit ona ittiba etseniz Resulüne, Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz ta ki Allah da sizi sevsin. Şimdi Allah bizi sevdiğinin en güzel alameti sünnet-i seniye uymaktır. Ne kadar uyuyorsan o kadar Allah seni seviyor. Ne kadar uymuyorsan o kadar Allah sana uymuyor, sevmiyor. O, peki sünnet-i seniye yaptığı halde hala vesvese ediyorsa bu da çok korkunç bir hadistir ki Allah kimsenin başına vermesin. Allah'a suizan edilmiş olur. Allah seni sevdiği halde Allah diyorsun ki sen acaba beni seviyor musun? Lan sen diyorsun ki bak kızım, oğlum, hanım, eşim, aşım, işim. Seni seviyorum ya. Belli değil. Lan seviyorum, söylüyorum sana. Al sana çikolata. Sevgi çikolata değil ama onunla gösteriyorum. Al sana şeker. Al sana bisiklet. Veya hanım ben seni seviyorum.
Evet abi. O zaten ileride konuşacağız inşallah.
Kıskançlık.